Hayat bir ince çizgide yürümek gibi. Bu ince çizgide hepimizin başına kazalar gelebiliyor. İstanbul Başakşehir'de yaşayan Haluk Tokat da yaşadığı bir kaza sonucu iki kolunu kaybetti. Ama yılmadı. Hayata tutundu, pes etmedi, mücadele verdi. Neler yaşadı, neler hissediyor ve ne yapıyor? Tüm bu soruların cevabını kendisine soracağız.
Haluk Tokat. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Sakarya doğumluyum. Fakat hayatımı beş yaşında babam vefat ettikten sonra, Hakk'ın rahmetine kavuştuktan sonra dayımın sayesinde Adana'ya göç ettik. Ve bu kazayı geçirene kadar, yani otuz yaşıma kadar da Adana'da idame etmiş bir insanım. Ee, ailevi olarak anne baba rahmetli şu an. Ee, yedi kardeştik. Ee, asıl mesleğim, asıl kendi işim e, bağlama imalatçısıydım ben. E, fakat iki bin bir ekonomik krizinde askerden geldikten sonra kapatmak zorunda kaldık. Daha sonra elektrik işiyle uğraşmaya başladım. E, eğitimini aldım, teknikerliğimi yaptım e, ve otuz yaşına kadar bu meslekte iştirak ettim. E, bu kazayı ben iki bin dokuz yılının Şubat ayında geçirdim. Ben otuz yaşındayken yüksek gelirim, orta gelirim ve çiller merkezi soğutma ısıtma gruplarının montaj işiyle uğraşıyordum. Bir ihale almıştık bir arkadaşımızın sayesinde. Adana'nın Yenice semtinde bir yaylada narenciye şoklama üniteleri yapıyorduk. İşi teslim etmek üzereydim. Çok sevdiğim bir kızla nişanlıydım o zaman. Ee, Rabbim nasip etmedi diyelim. Bu işi biz bir hafta içerisinde teslim etme aşamasına geldik. Dağın başı ama. Narenciye işi olduğu için rakım çok yüksekti. E, tam işi teslim etme döneminde e, bir arıza oldu. Kendi yaptığımız cihazlardan bir arıza çıktı. Ve ben e, bunu düzeltmek için e, yedi kişilik ekibimiz. Fakat ben alelacele çıktım. Burada iş güvenliği çok önemli. Buradaki tüm meslektaş arkadaşlarıma hangi sektör olursa olsun önce iş güvenliği, her ne olursa olsun. E, normalde kontrol edip ben o direğe çıkmam gerekiyordu. Bir buçuk metreden yüksek gelirim seksen önün oradan bana atlama yaptı. Şimşek gibi düşünün. Ve iki koltuk altımdan ve sol ayağımdan patlatarak çıktı.
O anda ben bilincimi yitirdim. Gözümü açtığımda yoldaydım. Beni hastaneye götürüyorlardı ama hiç acı yok. Hiçbir şey hissetmiyorsunuz böyle. Ee, bana ne oldu dedim. Herhalde tansiyonum düştü, ayağım kaydı. Yere düştüm ve bilincimi kaybettiğimi sanıyorum. Çünkü kan yok, acı yok, hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Meğerse sinirleri yakmış. Şunu hatırlıyorum böyle, sedyede yatarken doktorların, hemşirelerin, hasta bakıcıların bana bakarak kafalarını çevirdiğini hatırlıyorum. Çünkü kış ayıydı, üstümde mont, bere, eldiven, göremiyorum, hiçbir şeyi göremiyorum. Özelliği ise, buradan doktor arkadaşlar çok iyi bilir. Yüksek gerilim, şöyle düşünün, vücuttan çıkarken patlayan damarları yakarak, yani kör düğüm yapıyor. Kan kaybının önüne geçti. Ee, o vaziyette hastaneye gittim ama kollarım maalesef e, yüksek voltajdan aşırı derecede yanmış. Birkaç hastane dolaştık. Çoğu kabul etmedi. Buradan Seyhan Uygulama Hastanesi'ndeki benden ilgilenen, isimlerini unuttuğum doktorlara, hasta bakıcılara ve hemşirelere çok teşekkür ediyorum. Ee, normal ötesi ilgi gösterdiler bana. Hepsinden Allah razı olsun. Ee, tabii insan ilk etapta çok zorluklar çekiyor. on gün kollarımı kesmediler, ampute etmediler. İşte iki günde bir yenilediler sargıları ama benim hiçbir şeyden haberim yok. Meğerse e, boydan boya kollarımı yarıp ne kadarını kurtarabiliriz, ne kadar zayiat var, ne kadarını temizleyebiliriz, kolların ne kadarını kurtarabilirizin derdindelermiş. Ama ben hiçbir şeyden haberim yok. E, damla damla morfin veriyorlar bana. Bir rüyada gibiydim. O on günü çok hatırlamıyorum. İşte nişanlım geliyordu. Ailemden anne baba olmadığı için abilerim, ablalarım geliyordu. Ee, ama ben bazı şeylerin farkında değildim. Ne gibi şeylerin? Başıma gelen, gelen, gelecek olan şeylerin, e, mesela yemek yemeyeceğim, çok sevdiğim şey, bağlama çalamayacağım, araba süremeyeceğim, sevdiğimin elinden tutamayacağım, sarılamayacağım. Bunların hala farkında değildim ben. Ee, en son gün benim haberim oldu. Ameliyathane bekleme odası çok soğuk, buz gibi. Dedim, bana şey diyordu abim, ya Haluk bir parmağından olacaksın sadece, baş parmağında sadece kurtaramayacaklar. Önemli değil dedim, hani az zayiattan atlatınca. E, ama doktorlar şunu dedi, ya dün gibi hatırlıyorum ben. Haluk'cum dedi, e, çok hüzünlenerek söyledi.
İki kolunu kesmek zorunda kalacağız. Ama nereden olacağı ameliyat sırasında belli olacak. Ben orada şunu demiştim. Doktor bey ne olursunuz, ben nişanlımı çok seviyorum. Ne olursunuz kesmeyin. Ya, ekip bayağı duygulanmıştı ama ameliyat sonrası, on saat süren bir ameliyat sonrası gözlerimi açtığımda artık kollarım yoktu. Sargılar içerisindeydim. Ama hala bilinçaltımda kollarım var gibi hissediyordum böyle. Durumun farkına varamıyorsunuz. Toplam yetmiş gün hastane sürecim tuttu. Bir bakıyorsunuz damarlarım gevremiş yüksek yerimden. Bir bakıyorsunuz sol tarafımdaki damarlar patlayıp iç kanama geçiriyorum. Hurra ameliyata. Sol ayağım mesela, sol ayağımı da kesip atacaklardı ilk hastanede. Ee, önce Rabbimin takdiriyle, sonra doktorların vesilesiyle, olağanüstü mücadeleleriyle, Allah hepsinden razı olsun, ayağımı bir serçe parmağı ve iki tarak kemiğini alarak e, kurtardılar. Benim için ilk etaplarda fazla bilinçli değildim bu konularda. Düşünsenize yürüyememek ne kadar bir sıkıntı verir insana. Bir şeyi tutamamak, yani kavrayamamak. İlk başlarda ben araba sürmeyi çok sevdiğim için ameliyattan çıkar çıkmaz ilk sorduğum soru şu oldu. Ben hani yeme içme falan değil, onları daha sonra aklıma geldi. Ben bir daha araba süremeyecek miyim? İlk sorum bu oldu. Maddi durumum zayıftı o zamanlar. Kalacak yerim kalmadı. İki ay hastanede kaldıktan sonra abime gittim. Ablamda kaldım bir dönem bir dönem. Ee, engelli maaşı bağladılar bana. Bilmiyorsunuz engelli nedir, engelli maaşı nedir? Aa baktım ben yemek yemiyorum. Suyumu içemiyorum. Ya tuvalete gidemiyorum. Nasıl olacak? Nasıl olacak? Nasıl yapacağım? Tek başıma nasıl yapabilirim bunları? Çünkü hep ailemden birileri bunları yapıyordu. İki kolu olmayan, iki ayağı olmayan arkadaşlar biliyorum. Ve çok başarılı olanları tanıyorum birebir. Ee, Rabbim dağına göre kar veriyor. Bunlar bizim hep imtihanımız, sınavımız. Öncelikle hayata dik durabilmek için, bunların üstesinden gelebilmek için hafızanıza, zikrinize, içinize, kalbinize, yüreğinize şunu yerleştirmeniz gerekiyor. Bu musibeti Bela demiyorum. Bu sınavı, bu musibeti kimden geldiğini bileceksiniz. Yaradan'dan, Yüce Rabbimden. Ondan geldiğini anladığınız zaman, bildiğiniz zaman ve hayat boyu bunu zikrinizden, dilinizden ve aklınızdan çıkarmadığınız sürece Rabbim size öyle yardım ediyor ki, öyle güç kuvvet veriyor ki yeter ki Rabbimden istemeyi bilin. İlk yetmiş gününde insanın ailesi oluyor. Ee, düşünün, taharet almanızı, üstünü değişmenizi, banyonuzu, yemek yemenizi, birinin yardımı olmasa yapamıyorsunuz. Ee, başka kimseye de söyleyemezsiniz. Ee, nişanlım o dönemler gitti geldi biraz. İnsan eti ağırdır, yükü ağırdır ya. Aa baktı hani yemek yemiyor, suyunu içemiyor. Ben onu o kadar çok seviyordum ki. Hani bir on gün önce artık kelimelere kifayetsiz kalıyor. Hiç engelli nedir bilmezdim. Gerçekten bilmezdim. Protez nedir, o nedir, bu nedir? Ya insanın başına gelecek ya ailesinde biri olacak. Ya ben seni o kadar çok seviyorum ki nasıl ifade edebilirim? Hani tekerlekli sandalyede olsa yürüyemezsem bile ben seni başımın tacı ederim demiştim on gün önce. İşte bazen böyle insan triplere girebiliyor, burhanlara girebiliyor. Ya benim gibi yarım insanı ne yapacaksın, git falan diyebiliyor. İlk zamanlar cehalet zamanlarımdı. Ee, Rabbim hoş görsün beni inşallah. Rabbim affeylesin beni. Her daim günde beş vakit namazında Rabbimden af diliyorum bu konuyla ilgili. Ee, derdi ki, hatırlıyor musun sen bana böyle demiştin. Ben seni nasıl bırakıp gideyim? Tabii bu insan yükü teraziye basıncaya kadar. Rabbim yolunu açık eylesin. Hiç kırgın değilim. Çünkü Rabbimin olması gerektiğini buyurduğunu bildiğim için hiç kırgın değilim. Kız kardeşimin tek bir lafına, Allah ondan razı olsun, iyi ki o lafı duydum ben. İnsanların eşref saati vardır. Kendimi dışarı attım. İyi ki attım yani. Çünkü düşünün, yemeğiniz önünüze geliyor, üstünüz değişiyor, elbiseleriniz yıkanıyor. Her türlü ihtiyacınız oluyor. Neden bir mücadele veresiniz ki? Kalem satabilirim dedim. Çantaya kalemleri koydum ama birinin yardımcısı olması lazım. Buradan arkadaşım Gökhan'a da saygılarımı soruyorum. Çok seviyorum o da. Çocukluk arkadaşım. Gökhan dedim bana yardım et dedim bir müddet. Yardım etti sağ olsun. Çantayı boynuma astım. Ee, Kalem koydum. Esnafları gezip kalem satacağım hesapta. Bir hafta yapamadım ben bunu. Utandım. Yani kapıyı tam kolumun yaraları geçmemişti tam. Bir hafta bir şey yapamadım. Daha sonra Adana'da zorda kalınca yapmam gerektiğini düşündüm. Biraz satış yaptım. Mesela bir insana kalem satıyorsunuz. Bitiyor yani o. Kalem tükenmeyen bir şey. Hani adı üstünde tükenmez kalem ya. Sonra ben şeye gittim, Ankara'ya. Ankara'da bir pansiyonda kaldım. Oradaki esnaflara sattım. Sonra bir minibüs aldım. Böyle üç bin liraya eski model. İçini tornacı arkadaşlarımı, esnaf arkadaşlarımı ev haline getirdim. Gökhan'dan gittik, orada yatıp kalkıyorduk. Çünkü pansiyon parası çok geliyordu. Kalem satarak ne kadar kazanıyorsunuz ki? Sonra e, orada yaşamanın zorluklarını, banyo yapamıyorsunuz, tuvalet sıkıntı, kışın geldi, Ankara'nın soğuğu. Sonra ben İstanbul'a geldim. Dedim ki İstanbul'un esnafı, hani Anadolu ya Ankara, merhametlidir ama İstanbul hoyrat bir yer. Nasıl davranırlar? O korkuyla rızık Allah'tandır dedim, geldim. İlk etapta Topkapı'da bir pansiyonda kaldım. Gece sebze haline gittim. Ee, orada çerez satmaya başladım ben. Kuru yemiş. on iki yıl önce. İlk fındık sattım. Sonra fındıklı üzüm sattım. Bir araba aldım taksitle. Ee, o da Mersinli bir arkadaşım da. Rastgele eskaza aradım. Arabanın üstünde gördüm. Dedim bana e, güzellik yapar mısın? Senetle verir misin? Çünkü arabayla gitmek istiyordum gece sebze haline. O kadar çok yoruluyordum ki. Bakın günde on beş yirmi kilometre tek başıma şu çantayı omuzuma asıp, çünkü otobüslere binmeye utanıyordum. Bilmiyordum, yapamıyordum. Ayakta nasıl duracağım otobüste? Kimse bana yer verir mi? Onu da geçtim. Utanıyor insan. Aldım arabayı. Rabbim nasip etti. Bir de şoför buldum. Tanımadığım bir şoför arkadaş. Daha sonra çalışmaya başladım. Aa, baktım bir sürü ürün satılıyor. Çerez. Bagaja sığmıyor. Bu nedir? İlk etapta çok kaliteli ürünler satamamıştım. Acemiydim çünkü. Daha sonra kaliteyi yakaladıkça satış oranlarım arttı. E, sebze hali ya, ben ne yapabilirim dedim burada. Oranın esnafı bana birazcık ucuzdan sebze verdi. E, arabamın üstüne koydum. Buradaki sanayileri kasa kasa meyve satarak başladım tedarik işine. Bu arada çerez de satıyorum geceleri. Hem gece hem gündüz çalışıyorum. E, sebze işine girdim lokantalara. Sonra e, tedarik işine başladım. beş yıl boyunca bunu yaptım. Bir lokanta sahibi abim, Haluk gel dedi, ortak olalım. Anlamadığım işte. Bütün yatırımımı bundan dört sene önce kaybettim. <laughs> Nasip olmadı. Tekrar geldiğim konuma düştüm beş sene önce.
Ama yılmadım hiçbir zaman. Çok büyük bir holding sahibi de olsanız, ufacık seyyar satıcı da olsanız, bunların kimden geldiğini unutmayacaksınız. Rabbimin nimetidir. Rabbim istese beni fabrikatör eder. Mesela o kadar gece gündüz çalışsam, beş senede sabahat etseniz, hayallerinize kavuşamazsanız bile bunun Rabbimden geldiğini asla unutmayın. Ve her zaman hamd edin ki Rabbim ahiret yurdunda inşallah belki orada sizi çok güzel bir köşkle ağırlayacak. Amacınızın bu olduğunu asla unutmayın. Yanımda birileri varken birileri yediriyor, üstüme giyiniyor. Otel odasındayım. Dün gibi hatırlıyorum. Parasını veriyorsunuz yanınızdaki yardımcı arkadaşlar ama insan eti ağır, gelmemezlik yapabiliyorlar. O gün de yine Topkapı'da e, kale içinde bir pansiyondaydım. Sabah oldu. Ya, yanındaki e, arkadaş gelmedi. Ama işe gitmem lazım. Hayatıma artık biri gidiyor, biri geliyor, bıktım artık. Ben dedim kendi işimi kendim yapacağım artık. Ne yapabilirim dedim. Şimdi pantolon giyinmek en zoru. Ayaklarımla düğmeleri bağladım, ilikledim. Fermuarı çektim, kemeri belli bir noktaya kadar sıktım. Ee, zor oldu. Kanter içinde kalıyorsunuz böyle. Ayaklan hiç yapmamışsınız ki. Anneden doğma olsa alışıyorsunuz buna. Ayaklarımı geçirdim. Nasıl çekeceğim? Bir iki şöyle ayak hareketleri yaptım. Baldırıma kadar çıktı. Ama ondan sonra çekemezsiniz ki, imkanı yok. Dedim ki pansiyon sahibine, Ahmet abiye, e, Ahmet abi bir kanca getirir misin bana? Çok basit, havluları asladığınız kancalar. Kalk ya Haluk ben sana yardımcı olurum dedi, Allah razı olsun. Hayır abi, artık yardımla yapmak istemiyorum bu işi. Ee, elbise kancasını benim belimin hizasına montelettirdim. Şöyle yaptım. Kemer köprüleri var ya, kemerimizi geç, geçirdiğimiz köprüler. Kalçamdan o köprüye taktım ve kendimi aşağı indirdim. Pantolonun sol tarafı yukarı çıktı. Sağdan, yandan, önden yarım saatimi aldı. Bakın sizler için sağlıklı, yani bunu da demek istemiyorum. Ee, sizler için bir pantolon giymek iki dakikadır, bir dakikadır. İnanın yirmi dakikada ancak giyebildim. Ve yirmi dakika uğraştıktan sonra bakın o sevinci size hayal bile edemiyorum. Nasıl aktaracağım buradan? Ya Sevinçten gözlerimden yaş geldi. Ah dedim, pantolonumu giyebiliyorum artık. Yani düşünün, birinin yardım olmadan pantolon giyebiliyorum. Ne kadar lüks geliyor. Pantolonumu giydikten sonra gömlek kolay. Bir iliğini açıyorsunuz kafanız gireceği kadar. Geçiriyorsunuz. İşte dudağınızda, dişinizde giyiyorsunuz. Sonra şurada gördüğünüz benim emek, emektarımdır, çantamdır. on yıllık çantam. Çantamı boynuma geçirdim, kalem satmaya gittim. Ama yakın mesafe, hemen ikinci Matbaacılar sitesine yürüme mesafesi. Öyle bir sevinçli gidiyorum ki, Allah'ım diyorum, üzerimi giyinebildim. Aman Allah'ım diyorum, Rabbim sana şükürler olsun diyorum. Gittim çalıştım, kalemleri sattım. Akşama kadar acıktım. Dönüş yolunda ben şimdi nasıl yemek yiyeceğim dedim yani. Hemen pansiyonun altında bir lokantacı var, karı koca. Ee, dün gibi hatırlıyorum, abla dedim, karnıyarık, pilav ve cacık istiyorum. Oğlu çalışanı var. Yukarıya çıkardı. Abi dedi, ben yardımcı olmak isterim sana dedi. Yok dedim, sen bana buraya bırak. Ben bir şekilde bunu nasıl yiyeceğimi çözeceğim. Şöyle yaptım. Kaşığı ısırdım dişimde. Doldurdum pilavı, bıraktım. Şöyle şimdi kaşık ee, tabaktan arta kalıyor ya. Dattili valli gibi düşünün. Şu kolumla bakın on santim on beş santim anca vardır. Ama o kadar çok işime yarıyor ki şimdi. Şöyle bastırınca dolu kısım kalktı ya. Eğildim, yedim. Ee, onun lezzetini, onun ondan aldığım hazı ya hiçbir şeye değişmem şu an. Dünkü onun tadı dün gibi damağımda, biliyor musunuz? Yemeğimi yemeyi başarmıştım, düşünün. Çamaşırlarım kirlendi. İşte ee, birazcık su ısıttım. Koydum leğene, beklettim. Ayağımla böyle aldım. Böyle çiğnedikten sonra ayağımla çitiledim bu şekilde. Ama duruladıktan sonra nasıl sıkacağım? Duşakabinin köşesine bastırdım böyle ayağımdan üstüne çıktım. Kuruduğu kadar. İşte ayağımdan aldım. Elbisemi asacak yer yoktu inanın ki. Çekyatlarımın üstüne astım, kuruttum. Çalıştıkça buzdolabı aldım. Ne kadar lüks geldi. Aa, soğuk su içebiliyorum dedim böyle. Daha sonra yavaş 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 yatak aldım. Hayatımı bir düzene soktum. Kapıyı açamıyordum. Anahtarı sokup açamıyordum. Sadece akşamları evime girip kapıyı açabilmek için mesafenin çoğunu yürüyordum.
Fazla param olmadığı için mesela on liralık o zaman mesafe koyuyordum. Taksi biniyordum. Taksici arkadaştan rica ediyordum. Kardeşim evim üçüncü kat, kapıyı açar mısın bana diye. Sağ olsun yok demeyen olmadı. Bir tane benim işime yarayabilir protez kolun maliyeti beş yüz bin lira. Türk lirası şu an. İkisi, yani en iyisini almaya çalışın üç dört milyon lira şu an teki. Şöyle düşünün, ikisini birden taktırın, variyetiniz var. Ee, İngiltere E-Link firması var, Darpa'nın var, Ottobock'un var ama en iyisi E-Link firmasıdır. Tam e-Touch olarak geçer, tam işime yarayan. Fakat şu an bir hayırsever bile bana ikisini taksa hayır derim. Çünkü çok büyük maliyetler ve işe yaramıyor. Uzvum çünkü kısa benim. Dirsekten olan olmuş olsa bilekten eyvallah kullanılabilir. Düşünün bunu maksimum on sene kullanabiliyorsunuz. Ama en maksimumu. Rabbim niyaz eylese yetmiş sene ömür biçse size yedi defa bunu değiştirmek zorundasınız. Sadece kollardan bahsediyorum. yedi defa değiştirdiğinizi düşünün. on milyondan yetmiş milyona ihtiyacınız var ömür boyu o kollar için. yetmiş milyon Türk lirası ve Rabbimin verdiği kolun yüzde yirmisini yapamıyorsunuz. Mesela o kolu sen bana vermiş olsan dese ki hayırsever takayım Haluk ya ne kadarını yapabilirsen yap, yap diye. Kabul etmememin nedeni şu. Ben o kolları alırsam ne isterim? Gömleğimi iliklemek isterim. Pantolonumu giymek isterim. İnce işleri yapamıyor. Tamam, belki özel aparatlarla, kaşıkla yemek yiyebilirsiniz, su içebilirsiniz, kapı açabilirsiniz. beş kiloya kadar poşet taşıyabilirsiniz. Ama ben yapıyorum onların. Bütün vücut bütünlüğümüzü, sağlığımızın değerini bilirim. O kadar zenginiz ki biz. Böyle lüks arabalara binmek, villalarda oturmak, çok lüks tatillere gitmek olmasın amacımız. Öncelikle kendimize iyi bakalım ve her halinden kazalarım az olsun ama sağlıklı olalım böyle. En kıymetli, en değerli hazinemiz budur bizim. üç dakikanın inanın bana iki dakikasına secde ederdim. Başka hiçbir şey değil. Kalan bir dakikaya da biz de faniyiz. Hemen ama hazır olacak, böyle hazırlığımı yapacağım. Ee, kardeşlerime sarılmak olurdu. Kız kardeşlerime, abime, arkadaşlarıma, ondan sonra Adana dürümü, kebabı kendi elimden açıp yemek isterdim yani. Ya şu seyyar satıcılıkla ben hayatımı idame ediyorum. Hamdolsun. Ben bir yer kuracağım dedim. Ve engelli çalışan arkadaşlarım olacak yanımda dedim. Allah nasip ederse inşallah. Rabbimden diledim beş vaktimde.
Bu senenin başında burayı tuttum. Yani burası çok çıplaktı. Sadece betondu. Çok böyle e, gittim çalıştım, fayansını yaptırdım, boyasını yaptırdım, rafları yaptırdım. Yardımcı olacak, yardımcı olacak olan arkadaşlarım da oldu, Allah razı olsun. E, temizliğini ayaklarımla yaptım böyle. E, sonra engelli arkadaşlara, işte burada Engelliler Derneği Başkanı Abdullah abiyle görüştüm. Abi dedim, projem bu. Bana destek olun, çalışabilecek yürüme engelli arkadaşlar ve bayan arkadaşlar istedim. Çünkü neden? İnsanın safa safa engeli olabiliyor, farklı farklı, ama en zorluğu çekenler yürüme engelliler ve bayanlar. Çünkü erkek her yere girebilir, her işe girebilir. Ekmeği ya iki ayağı iki kolu olmayan arkadaşım var benim. İki ayağı bir kolu yok. Halde şey satıyor, çikolata satıyor, işte sakız satıyor, bir sürü parasını kazanabiliyor, hayatını idame ettirebiliyor. Ama kadın engelli arkadaşlarım öyle olamıyor maalesef. Ben öyle Rabbimden nasip etti. İki tane arkadaşımızla çalışmak nasip oldu. Onların gözündeki ışıltıyı görseniz, mutluluğu yüzündeki mutluluğu görseniz, aynı zamanda arkadaşlarının ve ailelerinin. Ben bunu gördüm. Gerçekten gördüm. Bu kadar yorulmam. Şimdi bunların bir külfeti var. E, yeni kurulmuş bir firmayız. E, ben bütün paramı bu seyyardan kazanıyorum. Düşünün. E, ne yapabilirim dedim. Hani onların yükü de var. E, daha çok çalışmama neden oldu bu. Daha çok yorulmama nasip oldu. Ama ben biliyorum ki Rabbim onların rızkını bana verecek. Onlar rızıklarıyla beraber geliyorlar inşallah. Biz burada en hijyen şekilde diğer engelli arkadaşlarımızla beraber e, markamı kurduk. Kaliteli ürünler satıyoruz. Bu engel durumumuz hiçbir zaman işimizin önüne geçmesini biz izin vermiyoruz.